Araba hayalleriniz Paul Walker ve Supra MK4'ü mü içeriyor? O zaman tam bir hız tutkunusunuz. Hızlı ve Öfkeli serisinin yıldızı Paul Walker, efsanevi Supra MK4 ile sonsuza dek özdeşleşti. Bu araba sadece bir film aracı değil, hızın, gücün ve tutkunun sembolü. Kaputun altında Supra MK4'ün çift turbolu, 3.0 litrelik sıralı 6 silindirli motoru, etkileyici bir 320 beygir gücü üretiyor. Bu da sıfırdan 100 km hıza sadece 4.6 saniyede ulaşması demek. Gerçekten sokaklarda dikkat çekici bir performans. Paul'un Supra sevgisi gerçekti. Kameraların arkasında Supra'nın ham gücü ve ince ayarlı hassasiyetinin birleşimini takdir eden gerçek bir araba tutkunuydu. Bu araba sadece rakamlarla ilgili değildi, sürüş heyecanıyla ilgiliydi. Supra MK4'ün tasarımı, şık çizgileri ve "benimle yarış" diye bağıran spoileriyle zamansız. Ve ilk Hızlı ve Öfkeli filmindeki o ikonik turuncu rengi de unutmayalım. İster Paul Walker hayranı olun, ister sadece yüksek performanslı arabaları sevin, Supra MK4 unutulmaz bir efsane olarak kalmaya devam ediyor. Güvenli sürüşler ve Paul ile Supra'sının ruhunu yaşatmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.